Dersimizde korelasyon, e, hata ve ardından da güvenirlik konusunu e, konuşacağız. E, önce korelasyon konusuyla derse başlayacağız. Ben e, bu dersin P D F'sini e, herkese gruptan atmıştım. Evet, şu şekilde sizin elinizde de bunlar P D F olarak e, zaten var. İsterseniz bir müddet bekleyelim arkadaşların gelmesi için. Evet. Şimdi e, bugünkü derste korelasyonu konuşacağız. E, korelasyondan sonra hatayı konuşacağız. E, ardından da e, bunları birleştirip güvenirlik konusunda bir giriş yapacağız. E, güvenirlik konusuyla ilgili e, güvenirliği tabii hepsini bugün konuşmayacağız. Güvenirliğe bir giriş yapacağız. E, haftaya iki derste de güvenirliğin geri kalanını e, konuşacağız sizinle beraber. E, Bu gönderdiğim, şu andaki anlatacağım dersin P D F'lerini tekrar söylüyorum. Gruptan atmıştım. Oradan da e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, isterseniz önce korelasyonla e, başlayalım. Korelasyon nedirle e, başlayalım. Saatimiz şu anda evet dört. Arkadaşlar da ufak ufak gelsinler. E, arkadaşlar bu süreçte e, uzaktan eğitim derslerini mümkün olduğunca tekrar edelim. Artı benim bu derslerimin e, anlatımı sınav rehberim uygulamasında video olarak var. Oradan da e, takip edebilirsiniz. Bu yayın kaydediliyor. Buradan da takip edebilirsiniz. E, şimdi korelasyon konusuyla başlayacağız. Niye önce korelasyonu anlatacağım? Çünkü korelasyonu biz e, hatayla ilişkilendireceğiz. Daha sonra da e, hatayı da e, güvenirliğe bağlayacağız. Dolayısıyla aslında güvenirliği anlayabilmek için öncesinde korelasyonu ve e, hatayı bilmek gerekiyor. Dolayısıyla e, önce korelasyon ve hatayı anlatacağız. Bu arada sesim gele, geliyor mu? Yorumlara açık şu anda. E, bir arkadaşım dönüt verebilir bana. Sesimi alabiliyor musunuz? Görüntüyü alabiliyor musunuz? Sesim ve görüntüyle ilgili evet Coşkun Hocam teşekkür ederim. Evet, görüntü ve ses geliyor. Pekala. Evet hocam. Selda hocam teşekkür ederim. Cahit hocam teşekkür ederim. Arkadaşlar bunların ee, teşekkürler Sibel hocam. Bunların dediğim gibi P D F'si yanınızda açık olursa oradan da takip edebilirsiniz. Ee, anlattıktan sonra da her konuyla ilgili soru çözümüyle çıkmış soruların çözümüyle de devam edeceğiz. İsterseniz başlayalım.
Arkadaşlar korelasyon iki değişken arasındaki ilişki demektir. Korelasyon uyum demektir aslında. Yani e, korelasyon kavramını Türkçe olarak konuşacak olursak uyum, ilişki aklımıza gelsin. Ama şunu da unutmayın, korelasyonun olabilmesi için, yani iki değişken arasında ilişkinin olabilmesi e, için söylediğim gibi en az iki değişken lazım. Evet, bunu unutmuyoruz. E, korelasyonun olabilmesi için en az iki değişken gerekiyor. Tek değişkenli korelasyon olmaz. Bu bilgiyi niye söylüyorum? Bu bilgiyi biraz sonra korelasyon tablosunu yorumlarken kullanacağız. Çünkü korelasyon tablosu ile ilgili çıkmış sorular da var geçmişte. Dolayısıyla unutmuyorsunuz. Korelasyon iki değişken arasındaki ilişkidir, uyumdur, benzerliktir. Tekrar söylüyorum. Korelasyon iki değişken arasındaki ilişkidir, benzerliktir, uyumdur. Korelasyon deyince arkadaşlar aklımıza uyum gelsin, benzerlik gelsin, ilişki gelsin. Ama neyin ilişkisi, neyin uyumu, neyin benzerliği derseniz iki değişken arasındaki uyumdan bahsediyoruz. İki değişken arasındaki ilişkiden bahsediyoruz. İki değişken arasındaki benzerlikten bahsediyoruz. Korelasyon, uyum, benzerlik demektir. Korelasyon ilişki demektir. Ve korelasyonun olabilmesi için en az iki değişken gerekir sevgili arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Bu mesela şöyle düşünün. Bu şöyle düşünün arkadaşlar bunu. Mesela e, ders çalışmayla başarı değişkenleri arasındaki korelasyon gibi düşünün. Ders çalışma oranınız arttıkça başarı oranınız da artacaktır. Ders çalışma oranının artması ve başarının artması, bu iki artış arasındaki uyum, bu iki artış arasındaki benzerlik, bu iki değişken arasındaki ilişki, korelasyon bize bunu söylüyor. Dolayısıyla korelasyon deyince aklımıza iki değişken arasındaki ilişki, uyum, benzerlik gelsin. Bu bizim ne işimize yarayacak? Bu bizim özellikle güvenirliği anlamamızda çok işimize yarayacak. Biraz sonra devam edeceğim. Şurayı da bir konuşalım. Arkadaşlar korelasyonun sembolü R'dir ve korelasyon katsayısı eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Evet, korelasyon katsayısı eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Ne demek bu? Korelasyon katsayısı, yani iki değişken arasındaki benzerliği söyleyen uyumdan bahsediyorum. Korelasyon katsayısı benzerlik, uyum katsayısından bahsediyorum. Korelasyon katsayısı artı bire yaklaştıkça ve eksi bire yaklaştıkça iki değişken arasındaki uyum, iki değişken arasındaki benzerlik artacaktır.
Ama korelasyon katsayısı sıfıra yaklaştığında iki değişken arasındaki benzerlik, uyum azalacaktır. Dolayısıyla korelasyon iki değişken arasındaki benzerliği, uyumu sağlar. Eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Eksi bire ve artı bire yaklaştıkça korelasyon değeri, yani iki değişken arasındaki benzerlik, uyum, ilişki artar. Sıfıra yaklaştıkça iki değişken arasındaki benzerlik, uyum, ilişki azalır sevgili arkadaşlar. Burada korelasyon katsayısı ile ilgili oranlama yapacak olursak, korelasyon katsayısı sıfır virgül otuzdan düşükse korelasyon e, düşüktür deriz. Korelasyon katsayısı sıfır virgül otuz ile sıfır virgül yetmiş arasıysa orta dereceli bir korelasyon. sıfır virgül yetmişten büyükse de yüksek dereceli bir korelasyon söz konusudur deriz sevgili arkadaşlar. Ve tam artı bir ise ya da tam eksi bir ise mükemmel korelasyon deriz. Burada korelasyonun artılığı eksiliği kafanızı karıştırmasın. Korelasyonun artılığı eksiliği bize korelasyonun yönü hakkında bilgi verir. Biraz sonra ayıracağız korelasyonu pozitif korelasyon, negatif korelasyon olmak üzere. Burada artılık eksilik bize iki değişken arasındaki ilişkinin yönünü gösterecek. Korelasyonun gücünü gösterense mutlak anlamdaki sayısal değeridir. Mesela eksi sıfır virgül seksen beş korelasyon katsayısı mı daha yüksektir? Artı sıfır virgül seksen korelasyon katsayısı mı daha yüksektir desem, doğru cevap eksi sıfır virgül seksen beş korelasyon katsayısı daha yüksektir olacaktır. Evet, negatif bir korelasyondur ama bire yakın olduğu için negatif yönlü yüksek korelasyondur. Dolayısıyla artılık eksilik bizim o matematikteki bildiğimiz artılık eksilik değil. Yani e, korelasyonun gücü anlamında bize bilgi vermiyor. Sadece korelasyonun yönünü söylüyor arkadaşlar. Korelasyonun gücünü söyleyen mutlak anlamdaki sayısal değeridir. Buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi burada korelasyonla ilgili olarak şu grafiklerden yola çıkalım. Önce şunu tanımlayalım arkadaşlar. Pozitif korelasyon ve negatif korelasyon ve nötr korelasyon. Arkadaşlar, pozitif korelasyon dediğimiz korelasyonda iki değişken arasındaki ilişki aynı yönlüdür. Yani iki değişken aynı yönlü hareket eder. Dikkat edin, az önce ne demiştim? Korelasyonun olabilmesi için en az iki değişken gerekiyor demiştim. Evet, bu iki değişken aynı yönlü hareket ediyorsa, yani iki değişken aynı yönde hareket ediyor derken şunu kastediyorum. Değişkenlerden biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de azalıyorsa bu durumda iki değişken aynı yönlü hareket ediyordur. Dolayısıyla biz bu iki değişken arasında pozitif korelasyon var deriz. Mesela ders çalışmayla başarı arasında korelasyon olduğu gibi ders çalışma oranı arttıkça başarı oranı da artacaktır. Bakın, başarı değişkeni ile ders çalışma değişkeni aynı yönlü hareket ediyor. Ders çalışma oranı arttıkça başarı oranı da artıyor. Dolayısıyla iki değişken aynı yönlü hareket ediyor ve biz bu iki değişken arasındaki ilişkiyi pozitif korelasyon olarak tanımlıyoruz. Ancak değişkenlerden biri artarken biri azalsaydı ya da biri azalırken biri artsaydı, yani değişkenler zıt yönlü hareket etselerdi biz buna negatif korelasyon diyecektik. Mesela kaygıyla başarı arasındaki ilişki gibi. Kaygı düzeyi arttıkça başarı düzeyi azalacaktır. Kaygı düzeyi arttıkça başarı düzeyi azalacaktır. Dolayısıyla bakın ne oldu? İki değişken zıt yönlü hareket etti. Kaygı düzeyi artarken başarı düzeyi azaldı. İki değişken zıt yönlü hareket ettiği için, biri artarken biri azaldığı için biz bu iki değişken arasındaki ilişkiye negatif korelasyon diyoruz. Yani hani e, genelde öğretmen adayı arkadaşlar bu tabiri daha çok kullanırlar. Doğru orantı, ters orantı tabirini doğrudur. Dolayısıyla iki değişken arasında doğru orantı varsa pozitif korelasyon, iki değişken arasında negatif korelasyon varsa e, ters orantı, bu şekilde de aklınızda kalabilir sevgili arkadaşlar. E, burada korelasyonla ilgili şunu da söyleyelim. Eğer iki değişken arasında ilişki yoksa, bakın şurada olduğu gibi iki değişken arasında ilişki yoksa bu durumda biz buna nötr korelasyon diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi şurayı bir netleştirelim. Bakın bu grafikler bizim için önemli arkadaşlar. Pozitif korelasyon dediğimiz korelasyonda dikkat edin, dikkat edin, pardon. Pozitif korelasyonda dikkat edin. İki değişken aynı yönlü hareket ediyor. X değişkeni ile Y değişkeni aynı yönlü hareket ediyor. Dolayısıyla iki değişken aynı yönlü hareket ettiği için grafiğin yönü de yukarıya doğru olacaktır. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Negatif korelasyona bakın. X değişkeni ile Y değişkeni zıt yönlü hareket ettiği için negatif korelasyonda grafiğin yönü de aşağı doğru olacaktır. Grafikleri bilmekte fayda var. Çünkü geçmişte çıkmış, biraz sonra çözeceğiz. Grafiksel gösterimle çıkmış sorular var. Onun için grafiklerin yönünü bilmek lazım. Bakın pozitif korelasyonda grafik e, sağ üst köşeye doğru hareket ederken e, negatif korelasyonda grafik sağ alt köşeye doğru hareket etmiş. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Mesela iki değişken arasındaki ilişki, X ve Y değişkenleri arasındaki ilişkide değişkenlerin kesişim noktaları, grafik üstündeki kesişim noktaları düz bir çizgi üstünde seyretmiş bakın. Biz buna mükemmel pozitif korelasyon diyoruz. Bunun sayısal olarak değeri de artı bir olacaktır.
Ancak bakın şurada iki değişken arasındaki ilişkiyi gösteren kesişim noktalarının saçılma alanı düz bir çizgi üstünden ayrılmış, daha geniş bir alana yayılmış. İki değişkenin kesişim noktalarının saçılma alanı biraz daha genişlemiş. Biz buna yüksek pozitif korelasyon diyoruz. Burada e, bunun da sayısal değeri sıfır virgül yetmiş artı sıfır virgül yetmiş ve üstünde olacaktır arkadaşlar. Alttakine bakın. X ve Y değişkenlerinin kesişim noktalarının saçılma alanı daha da genişlemiş. Dolayısıyla ilişki daha da zayıflamış. Dolayısıyla biz buna e, yine pozitif korelasyon diyeceğiz. Çünkü e, dairenin ya da elips diyelim yönü gene sağ üst köşeye doğru. Ama bu defa zayıf bir ilişki var. Şöyle düşünün mesela, bunu şöyle de konuşabiliriz. E, işte X değişkeni ders çalışma olsun. Y değişkeni başarı değişkenini göstersin bize. Mesela bir birim ders çalıştınız, başarınız da bir birim arttı. Artışlar bire bir. Dolayısıyla biz buna yüksek, mükemmel pardon pozitif korelasyon diyoruz. Ama şöyle düşünün. iki birim ders çalışıyor, başarı bir birim artıyor. Ders çalışma değişkeni iki defa artarken başarı değişkeni bir defa artıyor. İkisi de artıyor ama artışlarının, artış oranlarının benzerliği ikiye bir. Yani biraz daha zayıfladı. Az önce ne demiştik? Bir birim ders çalışıyor, bir birim başarı artıyor demiştik. Ama şimdi ne dedik? İki birim ders çalışıyor, başarı bir birim artıyor dedik. İkisi de artıyor ama artış oranlarındaki benzerlik zayıfladığı için gene pozitif korelasyon ama mükemmel değil, bu defa yüksek diyoruz. Şöyle düşünün. dört birim ders çalışsaydı da başarı bir birim artsaydı. dört birim ders çalışsaydı da başarı bir birim artsaydı. Bu durumda bakın ikisi de artıyor ama biri dört artarken biri bir artıyor. Bu durumda yine pozitif korelasyon var çünkü ikisi de artıyor. Ama biri dört artarken biri bir arttığı için zayıf bir pozitif korelasyonla karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Şimdi negatif korelasyonu incelediğimizde arkadaşlar negatif korelasyonla ilgili de bakın iki değişken arasındaki ilişki zıt yönlü hareket edecek bu defa. Yani değişkenlerden biri artarken biri azalacak ya da biri azalırken diğeri artacak. Ee, şimdi arkadaşlar burada bir şey söylemek istiyorum. Ee, bundan önceki iki hafta yaptığımız ders normal sınıfta anlattığımız derslerin tekrarı olduğu için ben seri bir anlatım yapmıştım. Onları anlatmıştık, biliyordunuz, hatırlayın diye yapmıştım. Ama bugünkü anlattığım konu yeni bir konu. Yani biz bunu sınıfta konuşmadık. Onun için takıldığınız yer olursa lütfen yazın. Etkileşim halinde geçsin. Anlamadığınız yeri buradan sorabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. X ve Y değişkenleriyle ilgili olarak Arkadaşlar bu X ve Y değişkenlerinde değişkenlerden biri artarken biri azalıyor. Yani değişkenler zıt yönlü hareket ediyor. Negatif olmasının sebebi buydu zaten. Negatif korelasyonda değişkenlerden biri artarken biri azalıyordu ya da biri azalırken biri artıyordu. Ne demiştik? Kaygıyla başarı arasındaki korelasyon gibi. Kaygı düzeyi arttıkça başarı düzeyi azalıyor. Kaygıyla başarı arasındaki ilişki zıt yönlü bakın. Dolayısıyla biz buna negatif korelasyon diyoruz. Ve dikkat edin, kaygı düzeyi bir artarken başarı düzeyi bir azalsaydı, yani benzerlikleri, artış ve azalışlarındaki benzerlikleri birebir aynı olsaydı biz buna mükemmel negatif korelasyon diyecektik ve eksi bir olarak gösterecektik korelasyon katsayısını. Ama e, ikinci grafiğe bakın. Şu grafiğe dikkat edin. Şu grafiğe. Bu grafikte e, gene aynı şeyi düşünelim. Kaygı e, değişkeni iki birim artsın. Başarı değişkeni bir birim azalsın. Bakın iki artarken bir azaldı. Bu sefer biri artarken biri azaldı. Negatif korelasyon anlamına geliyor. Ama dikkat edin, biri iki artarken biri bir azaldı. Yani artış ve azalış oranlarının benzeşikliği, uyumu e, azaldı. Dolayısıyla biz buna yüksek negatif korelasyon dedik. Sadece sayıları e, rakamsal olarak zihninizde oturtun diye veriyorum. Mesela yüksek negatif korelasyon içinde ne diyeceğiz? Eksi sıfır virgül yetmiş ve üstüne yüksek negatif korelasyon diyeceğiz. Devam ediyorum. Diyelim ki kaygı değişkeni dört birim artarken başarı değişkeni bir birim azalsın. Bakın biri artarken biri azaldı. Negatif korelasyon anlamına geliyor. Ama biri dört birim e, artarken kaygı değişkeni, başarı değişkeni bir birim azaldı. Artış ve azalışlarındaki oransal olarak benzerlik daha da azaldı. Dolayısıyla zayıf negatif ilişki dedik biz buna. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Korelasyon değerinin mükemmel e, olması ya da korelasyon değerinin yüksek olması ya da zayıf olması demek, iki değişkenin artış ya da azalışlarındaki benzerlik, uyumdan bahsediyoruz. Bu benzerlik ya da uyumun göstergesidir. Mükemmel, yüksek, zayıf. Sayısı.